Merhaba sevgili Magdeburger dostları, sevgili yol arkadaşlarımız. Evet, bundan tam on iki ay önce Magdeburger Sigorta'nın üç buçuk aylık genel müdürü olarak gene iyi bir mesajımızı vermiştik. Bugün ama çok daha mutlu ve gururluyum. Çünkü o gün söylediklerimizin, söz verdiklerimizin çoğunun gerçekleşmeye başladığını gururla söyleyebilirim. Gerçekten iyi bir sene geçirdik. Şirketimiz açısından da iki bin yirmi dört yılında tohumları ektiğimiz yıl oldu. Evet, şimdi hasat zamanı, şimdi toplama zamanı. İnşallah yeni yılla birlikte iki bin yirmi beş yılında Magdeburger Sigorta olarak da meyveleri toplamaya başlıyoruz. Diğer taraftan tabii ki bu vesileyle bir sene kapanırken yeni bir sene, yeni umut, yeni heyecanlar. iki bin yirmi beş yılı inşallah hem şirketimiz, ailelerimiz, sevdiklerimiz, etrafımızdakilerimiz, memleketimiz ve dünya için inşallah iyi olur. Huzurla, bereketle, neşeyle, heyecanla, yeni umutlarla iki bin yirmi beş yılı hoş geldi.